Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda T beş yüz Ultra'nın kutu açılımını, kurulumunu ve almak isteyenler için hızlı bir incelemesini yapacağız. Kutu içerisinden neler çıkıyor? Şöyle bir adet kordonumuz var. Saatimizin kasası bu şekilde. Şöyle bir adet şarj ünitesi. Kuruluma geçmeden önce saatimizi üç saat boyunca beş volt bir amperlik çıkışı olan bir cihazdan şarj etmemiz gerekiyor. Saatimizi yerleştirdik. Bu şekilde powerbank, laptop, daha sonra T V bu olabilir, televizyon olabilir. Bu tür cihazlardan üç saat boyunca şarj etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi saatimizin kurulumuna geçelim. Play Store'dan Fit Pro yazıyoruz ve uygulamamızı indirmeye başladık. Daha fazlayı tıkladık. Daha fazla özellik keşfetmek için cihazı bağlayını tıklıyoruz. Buradan konumu ve Bluetooth'u açmamızı istiyor. Bunları açtıktan sonra saatimizin ismini görüyoruz. Tamamlandı, tamamlandı, tamamlandı deyince hepsi bitmiş olacak. Şu anda kurulum bitti.
Anladım dedik. Yine arama ayarlarından saatimize uygun bir duvar resmi seçebiliriz. Bu arada kurulum bittikten sonra eşleştirmeyi de yapıyoruz. Bluetooth eşleştirmesini. Eğer bu şekilde yapamazsanız buradan saatinizin ismi görününce tıklayıp bağlanabilirsiniz. Ve yine hemen saatimizin isminin sağ tarafında bulunan i harfine tıklayarak telefon sesi, medya sesi, kişi paylaşma gibi özellikleri açıp kapatabiliriz. Bunu da unutmayalım. Tekrar duvar kağıdı bölümüne gelelim. Buradan herhangi birini seçtikten sonra bu şekilde yükleme yapabilirsiniz. Şöyle yüklemiş olduğumuz arka plan bu şekilde.